Sevgili seyirciler, bugün hepimizin bildiği, çokça okuduğumuz, namazlarımızın sonunda okumaya çalıştığımız La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir duasını okumaya çalışacak ve bununla ilgili inşallah gerekli bilgileri vermeye çalışacağız. Bu duayı bize Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri öğretir. Aslında o da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenmiş. Evet, bu La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir duasını namazlarımızda, tesbihat çekerken tesbihimizde okumaya çalışıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam farklı bir rivayette kim 33 kere Subhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 33 kere Allahu Ekber der. Arkasından da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir derse, bununla yüze tamamlarsa, deryaların köpüğü kadar günahları olsa bu günahları affedilir, bağışlanır müjdesini verir. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri bize bu duayı naklederken o bildiğimiz gibi İstanbul'umuzun aziz misafiri, Eyüp semtinin aziz konuğu Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri, asıl adı Halid bin Zeyd. Bu zat bu cami duayı bize öğretiyor. Başka rivayetlerde sabah namazından sonra 10 defa okunması bize tavsiye edilmiş bu dua. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Vahdehu la şerike leh. O tek ilahtır. Onun ortağı, eşi, benzeri, niddi yoktur. Lehul mülk, mülk ona aittir. Hükümranlık kainatta ve her şeyde hükümranlık, hakimiyet onundur. Ve hu ala kulli şeyin kadir. O her şeye kadir mutlaktır. La havle ve la kuvvete illa billah'ın sahibidir o zat. Evet, bu sabah namazından sonra 10 defa okunması, Halid bin Zeyd'in bize nakletmiş olduğu, Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin bize nakletmiş olduğu hadis-i şerifte, kim bu duayı okursa, Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın soyundan 4 insanı, 4 köleyi hürriyete kavuşturmuş olma sevabı kazanır diyerek bir müjde verir.
Evet, Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri, o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettiğinde onun evinde kaldı. 7 ay kadar evinde Allah Resulü'nü Hazreti Ebubekir Efendimiz'i misafir eden bu şanlı sahabi. O sahabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte bütün savaşlara iştirak eder. Evinde onu misafir ederken, üst katta otururken adeta parmaklarının üzerinde yürür. Ve bir gün bir su devrilince hemen bütün çarşafları ne varsa her şeyi aşağıya su akmasın, damlamasın, Allah Resulü rahatsız olmasın diyerek her şeyi, o suyu yok etmeye çalışır. Ve sonra da rica eder Efendimiz'e üst kata taşınması için. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı evinde misafir eden mihmandar-ı Nebi, bu zat aynı zamanda gelen vahyi kaydeden vahiy katiplerindendir. Ümmetin alimlerindendir. Evet, bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra bu şanlı sahabi, o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ müjdesini duymuş. Konstantiniye bir gün muhakkak İslam'a teslim olacak. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne mübarek asker müjdesini duymuş. 80 küsur yaşına rağmen, torunlarının ısrarına rağmen o bu sefere iştirak eder ve gelir Konstantiniye'de şehit düşer. Ve işte o bugün İstanbul'umuzun aziz misafiri, İstanbul'umuzun tapusu Ebu Eyyub el-Ensari, Halid bin Zeyd Hazretleri. İşte o la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve hu ala kulli şeyin kadir. Bizim namazlarımızda sürekli okuduğumuz bu duayı Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinden öğreniyoruz. Evet, onu sabah namazında, akşam namazında, namazdan sonra 10 defa okumayı büyüklerimiz tavsiye etmişler. Onun yanı başında, onun metfun bulunduğu yanı başındaki mescitte de, camide de, o Fatih'in camiinde, onun adına inşa ettirdiği camide de, sabah namazında, akşam namazında, La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülk ve lehul hamd ve hu ala kulli şeyin kadir. Bu dua 10 defa okunsa diye ümit ediyoruz. Oradaki dostlarımıza da bunu hatırlatmış olalım. Keşke bütün camilerimizde sabah namazından sonra, akşam namazından sonra La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir duası onar defa okunsa, asırlardır okuya geldiğimiz bu güzel dua şimdilerde biraz ihmal edilmiş gözüküyor. Tekrar bunu ihya etsek inşallah. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin.